Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Belçika'da Japon pazarını gezeceğiz. Burası çok büyük bir mağaza. Buranın ismi Supra Pazar. Şöyle girişini göstereyim sizlere. Biraz sonra içeriye girince devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar, içeriye giriyoruz şu an. Burası çok büyük bir mağaza. A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Evet, ürün bazında daha az çeşit şeyler var. Mesela burası e, bilgisayar, kulaklık, e, ses bombalarının olduğu bir reyon diyebilirim. Burada kulaklıkları görüyorsunuz. Size tek tek buradaki fiyatları da vereceğim. Neler var, neler yok, fiyatları nelerdir. Türkiye'de fiyatlarla kıyaslama yapıldığında çok şaşıracaksınız. Mesela burada J B L'in gördüğünüz gibi güzel bir kulaklığı var. Pure Bass Sound. Fiyatı da yirmi dokuz doksan dokuz, otuz avro. Buralar gördüğünüz gibi kablosuz wireless kulaklıklar var, yeni nesil. Bu da J B L'in ve fiyatı yetmiş avro. Yine burada J B L'in daha da iyi bir kulaklığı var. Bunun fiyatı da yüz elli avro. Bu ama baya baya iyi bir kulaklık. Burada da yine devam ediyoruz. Happy Plux. Bunun markasını bilmiyorum ne olduğunu. Ama iyi bir kulaklığa benziyor. Üstü de mermer gibi. Çok güzel yapmışlar. Bu da doksan euro. Burada telefon koruyucular var, ekran koruyucular var. Fiyatları yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi beş diye devam ediyor. Burada yine kılıflar var. Gördüğünüz gibi kılıflar da bu şekilde. Bu tarafta kablolar, U S B sticks'ler, burada telsizler var. Devam ediyoruz yürümeye. Bir sonraki reyona geçer, geçiyoruz. Burada ses bombaları var. Yine J B L'in ses bombaları. Evet. Gördüğünüz gibi fiyatlar da burada. Mesela şöyle küçük J B L'in küçük bir ses bombası var burada. Fiyatı yüz otuz euro ama bu çok iyi ses veriyor. Gerçekten bayağı iyi.
Devam edelim. Bakalım burada neler varmış. Yine burada PlayStation için kulaklıklar var. Evet, bunların fiyatları da otuz iki avro, elli dört avro, elli dokuz euro diye devam ediyor. Burada PlayStation için, e, kollar var. Burada oyun konsolları için çeşitli aksesuarlar var. Bu tarafta yine PlayStation için, e, çeşitli aksesuarlar ve gördüğünüz gibi koltuk vesaire. Burada küçük radyolar var. Şunlar çok tatlıymış. Bunlar radyo arkadaşlar ve, e, ses bombası aynı zamanda. Devam ediyoruz. Bakalım buralarda neler var. Buralarda Nintendo için, e, saklama kılıfları var. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ev aletleri var. Çaycılar, kahve makineleri. Mesela böyle bir kahve makinesi ne kadarmış? kırk dokuz euroymuş. Buradan şöyle geçelim, devam edelim. Burada neler varmış? Böyle disko topları var. on yedi avroymuş. Burası aslında çok da ucuz bir, e, mağaza değil. Fiyatları Belçika ortalamasında orta düzeyde diyebilirim. Yani çok daha ucuz, e, olan yerler var. Ama ben burayı özellikle seçtim. Çünkü buranın, e, malları da çok kaliteli ve genellikle marka oluyor. Mesela kulaklıklarda J B L gibi. Burada C D'ler var. C D'lere bakalım. Burada D V D'ler var. Burada yine C D'ler, D V D'ler.
Video çekerken de yakalanmamaya çalışıyorum. Çünkü Belçika halkı biraz hassastır bu konularda. Burada yine C D'ler, albümler ve biliyorsunuz ki Noel arifesindeyiz. Burada çok güzel bir stand kurmuşlar. Bunu da size göstermek istiyorum. Bir sonraki videoya onu göstereceğim. Çünkü yüklerken sorun yaşıyorum. Çok uzun olduğu için videolar. Şöyle oyuncak reyonlarına doğru gidelim. Evet, burası oyuncak reyonu arkadaşlar. Bunlar aile oyunları vesaire. Burada yılbaşı ağaçları var, Noel ağaçları var. Gördüğünüz gibi böyle sıra sıra, boy boy, renk renk yılbaşı ağaçları. Fiyatları da kalitesine, boyuna göre değişiyor arkadaşlar. Bakın şu üstünde kar efekti olan ağacın fiyatları bunlar. yüz seksen üç santimi seksen dokuz euro, iki yüz yirmi sekiz santimi yüz otuz dört euro. Evet, buraya geliyoruz. Burada da bisikletler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da boy boy, renk renk bisikletler var. Model model. Burada çocuk bisikletleri var. Şöyle göstereyim çocuk bisikletlerini. Bazen görüntü kalitesi düşüyor. Bu kamerayı kullanmayı tam olarak öğrenemedim daha. Ama öğreneceğim. Sizlere daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim. Buradaki bisikletlerin fiyatlarına. Erkek modeli elektrikli bisikletler. Bunun fiyatı bin avroymuş elektrikli bisiklet. Evet, burada da bin yüz avro, bin üç yüz avro. Bunlar elektrikli bisikletler arkadaşlar. Belçika'da gerçi bisikletler her zaman pahalıdır. Ucuz bisiklet yoktur. Burası bir bisiklet ülkesi. Burada arabadan çok çok daha fazla bisiklet görebilirsiniz yollarda. Ve yollar da bisikletlere göre yapılıyor. Belçika'nın tamamını bisiklet yollarından dolaşma imkanınız var. Ben şu anda şu bisikletleri tekrar şöyle baştan çekeyim size. Bunlara Hollanda bisiklet deniyor arkadaşlar. Şu e, renkli olanlara.
Bunlar üç yüz avro civarında. Fazla opsiyonu olmayan düz bisikletler. Şehir bisikletleri. Buradan devam edelim. Bu taraflarda boyalar vesaire var. Çok enteresan şeyler yok. Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Burada tekstil ürünlerine gelmek istiyorum. Evet, burada ayakkabılar var. Bakalım Adidas marka ayakkabılar ne kadarmış? Evet. Adidas marka ayakkabı gördüğünüz gibi elli avro. Şurada bunun siyahı varmış. Bunun fiyatı da bakalım altmış dokuz avroymuş. Nike'lar var. Nike'ların fiyatları da bu şekilde göstereyim. yetmiş beş euro, yetmiş euro. Evet. Burada Fila marka ayakkabılar var. Şu Fila marka ayakkabının fiyatı elli dört euro. Bu bayağı güzelmiş aslında ya. Bu, ben bunu beğendim. Al, ben bunu alayım bir dahaki gelişimde. Bayağı güzel, kaliteli bir ayakkabı. Modeli de hoşuma gitti. elli dört euro da hiçbir şey değil yani. Türkiye'de elli liraya ayakkabı aldığınızı düşünün ve bunların Fila, Adidas, Nike olduğunu düşünün arkadaşlar. Biraz e, o paraları biraz zor bulursunuz. Hatta hayatta bulamazsınız. Şu anda Türkiye'de en ucuz Adidas, Nike ayakkabılar dört yüz beş yüz T L'den başlıyor. Burada bahçeler için ateş yakma sehpaları var. Şu şekilde. Burada genelde evler bahçeli olduğu için insanlar atmosfer yaratmak amacıyla bu şekilde sehpalar alıp bahçelerine koyuyor, ateş yakıyor. Bazen etrafında oturuyorlar, bazen sadece görüntü olsun diye bahçede kendi kendine yanıp duruyor. Şu anda bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda şu ilerideki Noel temalı güzel standı inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Esen kalın.